Bolu'dayız. Beypiliç'in yem fabrikasının hemen yanında Beypiliç'e ait olan bir e, tarlada e, Corylus colurna, aşılı Corylus colurna e, bahçesi tesis ettik. Yaklaşık yirmi dönüm civarında burası. dokuz yüz elli fidan dikildi. dörde beş ölçülerinde. E, şu an uyur gözlü bunlar. Eylül ayında aşılanmış e, çakıldak fındıkları. Anaçları Corylus colurna e, generatif anaçları. E, kontrol ettik fidanları. Yüzde seksen doksan gözler canlı. İnşallah diğerleri de e, uyanır. Mart sonuna doğru tepe vurumlarından sonra e, fidanların sürmesini sağlayacağız. E, güzel bir örnek bahçe olacak burası. E, Beypiliç tabii profesyonel anlamda bu işleri yapmak istiyor. Yine ceviz bahçesi var, elma bahçesi, erik bahçesi var. İşte fındık işine de bunlar talip oldular. Eğer buradan başarılı bir sonuç elde edersek muhtemelen üç bin beş bin dekara çıkacak bir potansiyel taşıyor bu çalışma. Hayırlı olsun Bolu'ya, fındık üretimimize, ülkemize hayırlı olsun.